Merhaba, Türk Sırları kanalımın değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Elçin Sangu evleneceği adamı seçti. Tüm detaylar haberimde. Devam etmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Elçin Sangu evleneceği adamı seçti ifadesi yalnızca günün değil, belki de yılın en çok konuşulan manşeti oldu. Güzel oyuncunun bir süredir birlikte olduğu Oktay Ekinci'nin evlilik teklifine hayır demesi sadece yakın çevresinde değil, sette ve sosyal medyada da büyük tepkiye yol açtı. Ancak asıl tartışma bu reddin arkasında eski sevgilisi Barış Arduç'un olduğu iddialarının ortaya çıkmasıyla başladı. Kariyeri yükselişini sürdüren ve rolleri ve sosyal medyadaki varlığı sayesinde büyük bir hayran kitlesi edinen Elçin Sangu'nun iş adamı olduğu söylenen Oktay Ekinci ile gizli ve gözlerden uzak bir ilişki yaşadığı söyleniyor. Yakınları tarafından sakin, mantıklı ve huzurlu bir birliktelik olarak tanımlanan bu ilişki, Oktay'ın yakın zamanda romantik bir akşam yemeğinde ona evlenme teklif etmesiyle dramatik bir hal almaya hazırlanıyordu. Ancak işler planlandığı gibi gitmedi. Elçin'in Oktay'ın teklifine kibar ama kararlı bir şekilde hayır demesi, tartışmanın merkezinde konuşulmamış bir geçmişin olduğunu bir kez daha gösterdi. Kulis dedikodularına göre, Elçin'in ani ve cesur kararı, yıllar önce tutkulu bir ilişki yaşadığı Barış Arduç'u hatırlattı. Ayrılıkları da en az ilişkileri kadar gündemde olan çift, kariyerleri ve özel hayatları arasında denge kurarken kendi yollarını çizmeye çalışırken zamanla yollarını ayırmıştı. Ancak büyük aşklar bitmez diyenler bu hikayenin bittiğine asla inanmadılar. Şimdi Elçin'in evlilik teklifini reddetmesi, bu kapı yine mi açılıyor sorusunu bir kez daha gündeme getirdi. Elçin Sangu'nun yakın çevresinden sızan bilgilere göre, genç oyuncu evliliğin büyük bir sorumluluk olduğunu vurgularken, hayatında hala çözülmemiş duygular olduğunu da dile getiriyor. Geçmiş ilişkilerin